Herkese merhabalar. Umarım keyifli bir etkinlik geçiriyorsunuzdur. Novart Uzay Teknolojilerinden Ayşenur Çetin ben. Bugün sizlere şirketimiz hakkında neler yapıyoruz, çalışma alanlarımız nelerdir, kariyer fırsatlarımız nelerdir bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak şirketimizin kuruluşuna gidecek olursak iki bin yirmi yılında TÜBİTAK on beş on iki desteği alarak Teknopark İstanbul'da üç uzay mühendisi arkadaş Tegin Berkay Budak, Ege Türk Yılmaz ve Ömer Uçar tarafından kurulmuştur. iki bin yirmi yılında kurulmuş olsa da aslında şirketin temeli çok daha eskiye dayanıyor. Yani iki bin on beşte İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir kulübe üye olmalarıyla başlıyor aslında hikaye. Ve e, ekibe dahil olduktan altı ay sonra da Amerika'da gerçekleşen roket yarışmalarına katılıp dereceler alıyorlar. Ve daha sonra iki bin on altı yılında İTÜ bünyesinde yine ilk hibrit yakıtlı roket motorunu ateşliyorlar ve böylelikle de bu başarılar, bu güzel dönüşler bir şirket kurma fikrini ortaya çıkartıyor. <coughs> Şirketleşme aşa- <coughs> çok özür dilerim. <clears throat> Şirketleşme aşamasından önce Teknopark İstanbul'da e, Cube Incubation'da altı aylık bir ön kuluçka dönemi geçirdikten sonra hem TÜBİTAK on beş on iki desteği, KOSGEB ileri girişimcilik desteği ve yine KOSGEB'ten alınan e, Ar-Ge inovasyon desteğiyle sağlam bir altyapı oluşturarak böylelikle şirketimizi kurulmuş oluyor. E, Teknofest şirketimizin gördüğünüz gibi her yılında çeşitli olarak yer almıştır. E, Türkiye'de henüz bu tarz bir yarışma yokken ekibimiz bunun için çok fazla çaba sarf ederek böyle bir roket yarışmasının da Türkiye'de olması için çok emek vermiştir. E, bu yarışmanın yazılmasında da büyük rol oynamışlardır. E, daha sonra şirketleşmemizle birlikte de bu desteklerimizi zaten devam ettirdik. Ve Teknofest'te iki bin yirmi yılında profesyonel olarak bir danışmanlık desteği verdik. Aynı zamanda iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında bu bir e, roket yarışmacılarının aldığı temel bir sonda roketi tasarım ve genel yarışma süreciyle ilgili bir eğitim e, verdik. Ve ekip arkadaşlarımız iki bin yirmi iki yılında yine alanın en e, büyük Türkçe kaynağı olan Modern Roketçilik kitabını yazmışlardır.
E, bu kaynak ülkemiz ve bu alana meraklı kişiler için önemli bir kaynak olmuştur. Hala da Teknofest'te aktif olarak desteklerimiz devam ediyor. Ayrıca işbirliklerine de büyük önem veriyoruz. Gördüğünüz gibi zaten e, Teknofest kapsamında Roketsan ve TürkSat ile işbirliklerimizi gerçekleştirdik. Bununla birlikte TÜBİTAK SAGE ile yine bir işbirliğimiz oldu. E, iki bin yirmi ve iki bin yirmi üçe girerken de yine Teknofest'te desteklerimiz devam etti. Peki biz neler yapıyoruz? Ana çalışma alanımız hibrit itki sistemi ve hibrit yakıtlı roket motorları üzerine. Atmosfer, atmosfer içi test hizmetleri, kontrol bilgisayarı, uçuş kayıt cihazları, roket yakıtı, roket simülasyon tasarımları gibi alanlarda güvenli ve maliyet etkin çözümler sunuyoruz. Kullandığımız tüm ürünleri ve sistemleri kendimiz tasarlıyor ve bunların hepsini kendimiz hayata geçiriyoruz. İlk olarak ana çalışma alanımız hibrit yakıtlı roket sistemlerimizden bahsetmek istiyorum ve roket motorlarımızdan. Şu anda dört farklı roket motorumuz var. İki tanesi tasarım aşamasında, diğer ikisinin ise birbirinden farklı itki ve yanma sürelerine sahip opera ve farklı operasyonlara hizmet eden iki adet motorumuzun testleri tamamen tamamlanmış durumda. Ee, ve diğer iki motorumuzun da tasarım aşaması başlamış durumunda. Onları da ilerleyen süreçte te- testlerine başlayacağız. E, tüm bu test süreçleri e, Teknopark içerisinde bulunan test merkezimizde gerçekleşiyor. Uçuş testlerimiz farklı bir alanda oluyor. Ee, burada fırlatma rampalarını görüyorsunuz. Bu Teknofest kapsamında Roketsan için ürettiğimiz bir e, rampaydı. E, ayrıca tasarım, üretim, kurulum ve operasyon, operasyon süreçlerinin tamamını yine kendimiz yapıyoruz. E, test sistemlerimiz var. E, yani test hizmeti sistemlerimiz var. Burada e, biz kişilerin güvenliğine ve ürünlerin güvenilirliğine, güvenilirliğine önem verdiğimiz için test hizmeti bizim için çok önemli bir yer kaplıyor. Test etmenin e, yanı sıra güvenlik mekanizmaları ile de donatıyoruz ürünlerimizi ayrıca. E, ürünlerimizin güvenilirliğini test et, etmeden çeşitli e, şekillerde e, bunları e, farklı testlere tabi tutarak e, satışa sunuyoruz. Bu testlerin en kapsamlısı roket uçuş testleri oluyor. E, ayrıca müşteriler kendi roketlerini yaptılar ya da farklı bir yerden aldıkları zaman da bunların biz testlerini yap, yapıyoruz. E, ekibimiz modern roketçilik tecrübesi sayesinde kapsamlı uçuş testlerini son derece hızlı ve güvenilir bir şekilde tamamlayıp e, ve bütün e, roket ve test edilen parçaları kurtarma işlemlerini de yapabiliyoruz.
E, veri toplama cihazı ve elektronik gözlem ünitesini görüyorsunuz burada. Bunlar yine tamamen bizim tasarımımız olan ürünler. E, veri toplama sistemi, yani bu sistem tamamen kendi ihtiyaçlarımızdan yola çıkarak hazırlanmış test, e, ölçüm ve kontrol kartı. E, sahadaki kullanım zorlukları ve e, olası ölçüm hatalarının ortadan kaldırılmasına yönelik geliştirdiğimiz profesyonel kullanıma hizmet edebilen bir cihaz haline gelmiştir. Elektronik gözlem ünitesi ise yine bizim geliştirdiğimiz kademeli roketlerde kullanılan aviyonik sistemlerden bir tanesi. E G Ü e, kademe ayrımını kontrol ediyor ve ikinci kademe ateşlemenin uygun olup olmadığına karar veriyor aslında. Kullanıcılar, e, kullanıcıdan ikinci aşama ateşleme komutunu aldıktan sonra koşulların yeterince güvenli olup olmadığını kontrol ediyor, e, ve buna göre de bir ateşleme gerçekleştiriyor. Bu bir güvenlik sistemi olarak, güvenlik sistemi görevi görüyor. E, roket tasarım ve simülasyon yazılımı, yazılımına gelecek olursak bu yine bizim geliştirdiğimiz program. Türkiye'de ve dünyada alanında tek olan program. E, bir roketin tasarım aşamasından başlayarak gerekli tüm uçuş e, verilerinin alınabildiği, simülasyonun yapılabildiği e, ve takibinde de üretim ve tasarım odaklı çıktıların dahi verilebilmesini sağlayan bir yazılım. Bu yazılım modern roketçiliğe yeni başlayan bir kişiden çok profesyonel olarak ilgilenen birisine kadar rahatlıkla herkesin kullanabileceği bir şekilde geliştirildi. Yol haritamızda baktığımızda ise e, yani iki bin yirmi üç yılına kadar geldiğimiz noktada birçok e, idealimiz olan şeyleri gerçekleştirdik. İlerleyen süreçte bir Novart Spacecraft'la e, karşınıza çıkmayı planlıyoruz. E, şu anda on kilonewton itkiye sahip bir hibrit roket motorumuzun e, tasarım aşamasındayız. E, yol haritamıza bu şekilde devam ediyoruz diyebilirim. E, kariyer fırsatlarından da bahsetmek istiyorum. Dün, dünden bugüne çok fazla standımıza e, ilgi vardı açıkçası. E, bunun için de çok teşekkür ediyorum. Önce bir küçük video izletmek istiyorum.
Eee, kariyer fırsatlarımızdan bahsedecek olursak, eee, yani ilk, ilk olarak söylemek istediğim şey şirketimizde çok keyifli ve verimli bir çalışma ortamına sahip sahibiz. Bu yüzden de gelecek arkadaşlarımızın kesinlikle çok keyif alarak ve ve verimli bir şekilde çalışacaklarına, eee, eminiz. E, fikirlerinizi özgürce ifade edebileceğiniz yenilikçi ve heyecan verici bir, eee, ortam, eee, sunuyoruz ve heyecan verici projelerde yer alma şansı elde ediyorsunuz. Eee, bu tarz ortamlarda iş hayatına atılan ilk adımlar, eee, genellikle böyle büyük önem taşıyor. Kendi yeteneklerinizi keşfederek kariyerinizi, eee, ilerletebileceğiniz bir ortam sunuyoruz ve motivasyonunuzu her zaman çok fazla önemsiyoruz. Eee, sınırlarınızı zorlayarak gelecekte sizi nelerin beklediğini keşfetmek isteyenler için ideal bir çalışma ortamı diyebilirim. Eee, ayrıca samimi çalışma arka-, çalışma arkadaşlığına sahibiz. Bu yüzden de ekip ruhuna dayalı çalışma ortamlarında insanlar birbirlerinden çok fazla şey öğrenebiliyorlar. Eee, böyle bir deneyimi paylaşabileceğiniz bir aileye dahil olabilirsiniz. Eee, benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorularınız olursa cevaplamak isterim. Eee, aslına bakarsanız, eee, bir soru gelmiş Açelya Akgül. Eee, şirketimizde yani stajyer olarak başlayan kişilerden genellikle böyle bir beklentimiz, yani işte, e, sayfalarca dolusu bir deneyim beklentimiz olmuyor. Önemli olan özellikle stajyer, e, ar-, stajyer ol-, olarak gelecek arkadaşlar için istekli olmak ve, e, hani bir şeyler yapmaya, e, istekli, gayretli olmak çok çok daha önemli bizim için diyebilirim. E, staj imkanı tabii ki de sağlıyoruz. İlerleyen dönemlerde stajyer, e, alım yapmayı planlıyoruz. Web sitemizde bununla ilgili kariyer sayfasından takipte olabilirsiniz. E, stajlarımızın tamamını yine, e, web sitemizde kariyer sayfasında ilan ediyor olacağız. Oradan, e, C V'nizi, e, bir ön yazınızı paylaşarak bize gönderirseniz biz hepsini zaten değerlendiriyoruz. Herkese tek tek dönmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz biz de. E, başka bir soru yok sanırım. E, aslında şey, bu biraz teknik bir soruya giriyor. O yüzden, e, dilerseniz info at novartspace nokta com'dan bunlarla ilgili bize ulaşabilirsiniz Yüksel Bey.
Eee, evet, şu anda, eee, standımız mevcut. Dilerseniz sorularınızı oradan da cevaplayabilirim. Yine C V'lerinizi de görüntüleyebiliyor olacağım. Ben teşekkür ederim. Eee, yani standımız şu anda dijitalde, kariyer nokta net ve Teknopark'ın, eee, şu anda açmış olduğu sitede bulunuyor. Eee, stajyer olarak hangi projelerde yer alabiliyoruz diye bir soru gelmiş sanırım. Yani genel olarak bütün projelerde yer alabilirsiniz. Projenin uygunluk durumuna, yani staj, staj için, eee, açık olup olmadığına bağlı olarak bütün projelerde yer alabiliyorsunuz. Eee, genellikle mühendislik bölümü alanlarındaki, eee, kişilerin başvuruları, yani tabii ki de bir, ııı, mühendislik şirketi de olduğumuz için daha çok değerlendiriyoruz. Eee, dediğim gibi bizim için hani bir, eee, en önemli, eee, olmazsa olmaz tercih nedenimiz kişinin tamamen istekli olması ve gerçekten bir şeyler yapmaya gerçekten gönüllü olması. Ya, gönüllüden kastım, eee, isteyerek yapıyor olması. Şu an on iki kişi çalışıyoruz. Eee, başka soru yoksa isterseniz yavaştan bitirebiliriz. Eee, staj için şu anda herhangi bir açık bölümümüz yok. Eee, ama yakın zamanda yine web sitemizde kariyer sayfasından ilan edeceğiz. Oradan da takipte kalabilirsiniz.
Eee, ben çok teşekkür ederim. Son bir soru geldi sanırım. Yazılım öğrencisi staj yapabilir mi? Eee, yazılım öğrencisi de staj yapabilir. Yani tamamen o bizim, eee, burada, eee, ihtiyacımız olan alana göre değişiyor. Eee, sadece uzay mühendisliği değil, makine mühendisliği de, elektronik, eee, elektrik elektronik mühendisliği de, eee, yine staja açık, eee, ama burada bir ihtiyaç olup olmamasına bağlı olarak değişiyor bunlar. Eee, çok teşekkür ederim sorularınız için. Eee, eğer daha fazla sorunuz varsa zaten standta olacağım. Cevaplamak için bekliyor olacağım sizi. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.